Cumhuriyet'in ilanının 102. yılı, Iğdır'da büyük bir coşkuyla kutlandı. Kutlamalar, doğa yürüyüşünden Fener Alayı'na, halk oyunlarından askeri geçit törenine kadar pek çok etkinlikle renklendi. Kutlamalara Vali Ercan Turan, protokol üyeleri ve binlerce vatandaş katıldı. Cumhuriyet coşkusu 28 Ekim'de Tuzluca ilçesi Üçkaya Vadisi'nde başladı. Cumhuriyet'in 102. yılına atıfla 102 kişinin katıldığı doğa yürüyüşü, renkli görüntülere sahne oldu. Iğdır Valiliği ve Türkiye Dağcılık Federasyonu İl Temsilciliği tarafından düzenlenen etkinliğe, Iğdır Valisi Ercan Turan ve eşi Nilüfer Baykal Turan, protokol üyeleri, sporcular ve doğaseverler katıldı. Vali Turan Cumhuriyet'in ilelebet payidar kalacağını vurguladı. Tuzluca'nın doğal parkurlarıyla trekking için çok uygun bir bölge olduğunu söyleyen Turan, spor etkinliklerinin toplum sağlığı ve birlik duygusuna katkı sunduğunu belirtti.
Cumhuriyetimiz ilelebet payidar olacaktır. Tabii bu tür sporsal etkinliklere ciddi anlamda önem veriyoruz. Tuzluca'mız doğal bir parkur. Trekking için çok güzel güzergahları var. Bu güzergahlardan özellikle Hamurkesen'den Üç Kayalar'a kadarki güzergaha yürüdük arkadaşlarımızla beraber.
Cumhuriyet'in 102. yılı kutlamaları kapsamında Iğdır Valisi Ercan Turan, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Cavit Tütüncü ve Belediye Başkan Yardımcısı Nesim Yiğit tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Akşam saatlerinde düzenlenen Fener Alayı ve Cumhuriyet Yürüyüşü, Iğdır'da adeta bir bayram havası estirdi. Zübeyde Hanım Bulvarı'ndan başlayan yürüyüşe binlerce kişi katıldı. Vatandaşlar, 102 metre uzunluğundaki Türk bayrağıyla Millet Bahçesi'ne kadar yürüdü. Yürüyüşe Vali Ercan Turan ve eşi Nilüfer Baykal Turan, il protokolü, askerler, polisler ve vatandaşlar birlikte katıldı. Ellerinde Türk bayrakları, dillerinde marşlarla Iğdır sokaklarını kırmızı beyaza boyadılar. 29 Ekim sabahı düzenlenen tebrikat töreninin ardından Zübeyde Hanım Bulvarı'nda resmi kutlama programı yapıldı. Törende günün anlamına dair konuşmalar Piyade Üsteğmen Eyüp Demir ve Vali Ercan Turan tarafından gerçekleştirildi. Öğrenciler şiirler okudu, genç sporcular gösteriler sundu. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü sporcularının performansları, halaylar ve Kafkas halk oyunları izleyenlerden büyük alkış aldı. Cumhuriyet'in 102. yıl dönümü kutlama etkinliklerinde sahne alan halk oyunları halay ekibi, performansının finalinde Türk ve Azerbaycan bayraklarını birlikte açtı. Sahnede dalgalanan iki bayrak, bir millet, iki devlet vurgusuyla izleyicileri duygulandırdı. Vatandaşlar bir bedende iki can mesajıyla sergilenen bu anlamlı gösteriyi uzun süre alkışladı. Gösterinin sonunda oluşturulan dostluk ve kardeşlik panosu, günün anlamını pekiştirerek hafızalara kazındı. Iğdır Suveren Jandarma Komando Tabur Komutanlığı'nın gösterisi ise izleyenleri büyüledi.
Cumhuriyet'in 102. yılı, Iğdır'da yine büyük bir gurur ve birlik duygusuyla kutlandı. Iğdırlılar, aynı inançla, aynı heyecanla bir kez daha haykırdı. Cumhuriyet bizim, Türkiye bizim.